Senin yerinde olsam ben de benden nefret ederdim.
Neden?
Kötü biriyim ya.
Ben seni yetimhanede gördüm. Sen kötü biri değilsin.
Nasıl biriyim ben?
Gamlı biri.
Neden böyle düşündün?
Sesinde büyük bir yalnızlık var.
Çok canı yanacak. Ölmek isteyecek Eşref. Yalvaracak ölmek için.
Sağ çıktım savaştan evime dönüyorum. İçimde bir kaos var uyusun diye ninni okuyorum. Ama nafile sakinliğimi eğitmeliyim. Demir eritmeliyim, zor da olsa gerçek bu, bilmeliyim.
Seni araştırıyorlar. Eğer Nisan'ın çocukluk fotoğrafını görürse...
Nisan Hanım kardeşiyle birlikte otelden çıkış yapmak istiyor ama.
Bırakın gitsinler.
Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.